Birisine birisine aşık oldum birisine. Rastlamak çok zor şeydir böylesine.
Mesut!
Birisine birisine.
Annemiz vefat etti. Ne diyorsun abim ya?
Abim hoş gelmişsin.
Başımız sağ olsun Musa.
Oy abim.
Ya kızım abim gelmiş yıllar sonra. Böyle sofra mı kurulur niye? Bu karı millet yok mu bak? Param bitti mi gagalamaya başlıyor hemen.
Abimle Mesut tanımadın mı?
Sen kel değil miydin ya?
Yo. Şampuanı şöyle şöyle edip kafana 2 dakika o zaman çıkar.
Ne varmış oğlum komide?
Çok değerli, çok değerli deyip durdu.
Ne gömüyorlarmış bunlar? Ne gömmüşler buraya?
Son dakika sorup duracaksın, komiye ortak olacaksın, yok öyle.
Bir olup Musa'yı öldürmesinler.
Bu iş belli ki gittikçe karışacak.
Burnuma pis kokuların geliyor Musa.
Senin geçen gece bahçede fısır fısır konuştuğun karı buydu he mi? Polis mi oldun başıma Mesut?
Ya beni Ankara'da bulurlarsa?
Kim abi?
Kim olacak? Polis Musa.
Sen nesi oluyorsun şu karının?
Ben?
Sen.
Musa?
Yok ya sen.
Ben yani buralarda kimseyi dediği gibi tanımam etmem. Ben kimseyi tanımam etmem yani.
Öldürdünüz mü lan adamı?
Terbiyesiz! Terbiyesiz! Cinayetler, planlar, hazineler. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Alt üstü bir annemizi gömmeye geldim. Başıma gelmedik kalmadı.
Vakit kalmadı. Polis bulacak o telefonu.
Ne yaptılar size Mesut Bey?
Başıma neler geldi bir bilseniz ben.
Ve ben de hiç böyle hayal etmemiştim.
Buyurun.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Böyle.
Vallahi hoş geldiniz yani.